Eskişehir Net'ten herkese iyi akşamlar. 17 Ocak günlerden pazartesi Haber 8'le karşınızdayız. İlk haberimizle başlıyoruz. Ticaret Odası tarafından düzenlenen Fashion Eskişehir Moda Tasarım Yarışması düzenlenen defile ve ödül töreniyle sona erdi. Ticaret Bakanlığı'nın desteğiyle Eskişehir Teknik Üniversitesi ve TOBB Eskişehir İl Kadın Girişimciler Kurulu işbirliğinde düzenlenen yarışmanın ödül töreni ve defilesi Vehmi Koç Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. İş dünyası, moda camiasının önde gelen isimlerinin katıldığı ve Türkiye'nin dört bir yanından konukların yer aldığı tören ve defile öncesinde yarışma için hazırlanan kısa film gösterildi. Gazeteci ve yazar Ece Vahapoğlu Alpay'ın sunuculuğunu üstlendiği törende konuşan Eskişehir Ticaret Odası Başkanı Metin Güler, Eskişehir'in moda sektörüne katkı sağlayacak önemli bir adım atmaktan dolayı heyecan ve gurur duyduklarını dile getirdi. Yarışmanın jüri koltuğunda ise Emel Yıldırım, Emre Erdemoğlu, Gürdal Abacı, Didem Taslan, Uğurkan Erez gibi önemli isimler yer aldı. Yarışmada gelinlik kategorisinde Umut Bakır 1. Aytül Akdoğan Öneme 2. Özge Turunç 3. oldu. Abiye kategorisinde Öztürk Yıkılmaz 1. Özlem Yelekin 2. Kübra Öztürk 3. Gündelik kıyafet kategorisinde ise Dilara Övet 1. Gamze Şahin 2. Asene Kılıçarslan 3. seçildi. Yarışmada ilk üçe girenler para ödülünün yanı sıra yurt dışında staj ve eğitim almaya da hak kazandı. Eskişehir haftalık koronavirüs vaka sayısında 100 bin kişide 1359,15 oranıyla rekor kırdı. Eskişehir'de haftalık koronavirüs vaka sayısı 100 bin kişide 1359,15 oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Eskişehir'in vaka sayısının en çok artan iller arasında 3. olduğunu duyurdu. 1-7 Ocak arasında vaka yoğunluğu bir önceki haftaya göre en çok artan 10 il açıklandı. Tabloya göre vaka sayısı 100 binde 533,62 artan Eskişehir 3. sırada yer aldı. Eskişehir'de vaka sayısı 100 bin kişide 1359,15 oldu. Bakan Koca sosyal medyadan 1-7 Ocak arasında vaka yoğunluğu bir önceki haftaya göre en çok artan 10 ilimiz Bingöl, İstanbul, Eskişehir, Muğla, Gümüşhane, Kırklareli, İzmir, Yalova, Ankara, Karabük açıklamasını yaptı. CHP Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü, tarım ve hayvancılıkta her geçen yıl üretimin ve verimliliğin düştüğünü belirterek gıda krizi yolda dedi.
CHP Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü, Beylikova İlçe Örgütü ile Aşağı Dudaş, Yukarı Dudaş, Aşağı Doğanoğlu, Yukarı Doğanoğlu Mahallesi sakinleriyle buluşarak ülke gündemi ve tarımsal üretimde yaşanan sorunları değerlendirdi. Süllü toplantıda çiftçimiz tarım girdilerindeki artış ve yüksek enflasyon altında üretemez hale getirildi. Bir yandan borç batağı, iklim krizi nedeniyle yaşanan kuraklık, diğer yandan elektrik ve mazot fiyatları nedeniyle üretici çok zor durumda. Böyle giderse ürünler tarlada kalmaya, hayvanlar yok pahasına kesime gönderilmeye devam edecek. Çiftçi üretmezse güvenli gıda olmaz, gıda krizi baş gösterir dedi. Tarım ve hayvancılıkta her geçen yıl üretim ve verimin düşmeye devam ettiğini söyleyen Süllü, Türkiye'nin böyle giderse bir gıda kriziyle karşı karşıya olduğunu belirtti. Bu sene %100'lük çimlenmeyle yüksek verim bekleyen çiftçiyi hastalık vurdu. Bu sene oluşan %100'lük çimlenmeyle yüksek verim bekleyen çiftçiyi bu sefer de mahsulde oluşan hastalık vurdu. Hevesi kursağında kalan ve mahsulünü kaybetme korkusu yaşayan çiftçi Osman Öztürk, tarlasındaki hastalığın her geçen gün daha fazla yayıldığını belirterek köke yayılırsa arpalar tamamen gidecek dedi. Aylardır gübre fiyatlarından dert yanan çiftçiler bu sefer de ekili mahsulünün derdine düştü. Geçtiğimiz yıllara göre yaşanan %100'lük çimlenmenin hevesiyle sezona giriş yapan çiftçilerin hevesi kursağında kaldı. Yüksek fiyatlardan dolayı çiftçinin gerekli miktarda gübre kullanamaması hastalığın yayılmasını da hızlandırıyor. Tarlalarda hastalığa yakalanan bölgeler kurudu ve sarardı. Hastalığın asıl sebebinin yeterli gübre kullanılamaması olduğunu belirten Tepebaşı Ziraat Odası Başkanı Süleyman Buluşan, çiftçi için destek istedi. Yeterli düzeyde destekle birlikte çiftçinin gübreyi gerektiği kadar kullanabileceğini belirten Buluşan, hastalığın bu şekilde ortadan kalkacağını söyledi. Bu sene yaşanan güzel çimlenmenin ardından hastalığın verim düşürmesinden endişe duyduklarını dile getiren Buluşan, acil müdahale gerektiğini de söyledi. Kahveciler Odası seçiminde mevcut Başkan Zeki Çoban güven tazeleyerek yeniden başkanlığa seçildi. Birlik Başkanı Ekrem Birsen'in yönettiği 27. Olağan Genel Kurul saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi Davet Salonu'nun ev sahipliğini yaptığı kongreye katılım beklenenin üzerinde oldu. Kongrede söz alan mevcut Başkan Zeki Çoban, yaşamına son veren üyesine Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve camiaya başsağlığı dileğinde bulundu. Üç listenin yarıştığı kongrede kazanan mevcut başkan Zeki Çoban oldu. Çoban 220 oy alırken diğer adaylardan Mehmet Karatay 143, İrfan Özdemir ise 104 oy aldı. Böylece Başkan Çoban 14 yılını tamamlayarak 5. dönemine girdi. Büyükşehir Belediyesi evden çıkamayacak durumda olan yaşlı, hasta ve engellilere yönelik verdiği ücretsiz evde bakım hizmetini sürdürüyor.
Büyükşehir Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışı ile 2016 yılında başladığı ve büyük ilgi gören Sevgiyle Uzatıyoruz uygulamasını gerekli tüm tedbirleri alarak sürdürüyor. 5 yıl önce başlayan evde kişisel bakım ve yıkama hizmetinden 2021 yılında binlerce kişi yararlanırken ekipler gelen talepler doğrultusunda yeni yılda da ihtiyaç sahiplerine sevgiyle uzatmaya devam ediyor. Uygulama kapsamında Büyükşehir Belediyesi'nin uzman personelleri vatandaşların evlerine giderek tansiyon ve ateş ölçümü, saç kesimi ve bakımı, tırnak ve cilt bakımı, banyo hizmetlerini ücretsiz olarak veriyor. Başkan Büyükerşen ise 2021 yılında 9821 kuaförlük işlemi, 10.137 kez de yıkama hizmeti verildiğini ve sosyal sorumluluk anlayışı ile bu uygulamaların devam edeceğini ifade etti. Hizmet yaş ve cinsiyet ayırmaksızın tüm ihtiyaç sahiplerine veriliyor. Haber 8'in sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.